Sordum. Dedim böyle bir danışmanlık teklifi var. Kendisi de bana e, maaşlı bir yere kadar gidersin ama danışman olursan hayallerin olur tarzında konuştu.
Herkese merhabalar. Ekinox Armada Gayrimenkul Ofisi'nde Hadi Biraz Sohbet Edelim programındaki bugünkü konuğumuz Neşe Hanım. Nasılsınız Neşe Hanım?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz böyle bir programımız var.
Evet.
Sizlerin tecrübe aktarımlarınızı hem sizi tanımak amacıyla yaptığımız bir program aslında. Belli başlı sorularımız var.
Hı hı.
Bu sorulara yanıt buluyoruz.
Tamam.
Tamam. Biraz sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Bekliyorum. Tabii. E, kırk iki yaşındayım. yirmi üç yaşında bir kızım var. E, yirmi bir senedir iş hayatındayım. Hayata biraz erken başladım. E, bunun meyvelerini yiyorum diyebilirim. E, yani daha önceden sürekli saha satışındaydım, satıştaydım ve sahadaydım. Sahayı çok seviyorum. Satış işini de çok seviyorum. İki senedir de emlak sektöründeyim. Emlak sektöründe e, bu tecrübelerimi değerlendirerek devam ediyorum. Şu an Ekinox ailesine geldim.
Harikasınız.
<laughs> Burada tabii daha güzel gidiyor şu an, daha profesyonel bir şekilde çalışma hayatım devam ediyor.
Hadi bakalım. Evet, sorularıma başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Bu sektöre nasıl adım attınız?
Bu sektöre e, ben e, şey ilk başta asistan olarak başladım. Bir gayrimenkul ofisinde asistanlık yapıyordum. Oradayken danışmanlık teklifi geldi. Danışmanlık teklifi geldiğinde de e, fikirlerine değer verdiğim bir arkadaşımı arayıp e, sordum. Dedim böyle bir danışmanlık teklifi var. Kendisi de bana e, maaşlı bir yere kadar gidersin ama danışman olursan hayallerin olur tarzında konuştu. Ve sana bir sürprizim var, bir arsam var, sana vereceğim, e, onunla sen ilgilenirsin dedi. Sürecimiz o şekilde başladı. Danışmanlığa başladım. Sağ olsun arsayı da getirdi. Hani değerlendirdik, arsasıyla ilgili çalışmalar yaptık. Güzel bir süreçti. Sonrasında da zaten hep arsa olarak devam ettim. <laughs> Arsa tarla olarak devam ettik. Bu şekilde başladım.
Harika, hadi bakalım. Başlamadan bir portföyünüz olmuş. Bu noktada şanslıymışsınız.
Kesinlikle. Evet, bu çok şan-, o konuda çok şanslıydım. Ee, gerçekten çevremde de bana destek olan çok fazla arkadaşım, e, iş arkadaşlarım oldu, normal arkadaşlarım oldu. Güzel bir süreç. Aynı şekilde de devam ediyor.
Harika.
<laughs>
Hadi bakalım. Evet, müşterilerinizle ilk görüşmelerinizde genellikle nasıl bir yaklaşım izliyorsunuz?
İlk başta e, müşterimi tanıyorum. E, ne istediğini, portföyünü neden satmak istediğini. Öncelikle bunları öğreniyorum. Kişilik analizi yapıyorum. Daha sonrasında e, yeriyle ilgili neden satmak istiyor, sattıktan sonra ne yapacak? Bunları öğrendikten sonra zaten sürecimiz e, kolay bir şekilde ilerliyor, devam ediyor. Bir de yani o güveni sağlıyoruz karşılıklı.
Hı hı.
Güzel devam ediyor.
Peki sizi diğer gayrimenkul danışmanlarından ayıran özelliğiniz nedir?
En başta dürüst olmak. Yani her konuda dürüst ve şeffaf olmak çok önemli.
Hı hı.
Ee, özellikle emlak sektöründe bunu vurgulamak istiyorum. Emlak sektöründe çok fazla yanlış bilgi var. Ee, dürüst değilsen, yani dürüstsen yapamazsın bu işi, yalan söylemen gerekiyor vesaire tarzında. Ben de tam tersi, dürüst olursam daha güzel ilerlerim e, ve daha iyi yerlere gelirim olarak düşünüyorum ve o şekilde devam ediyorum. Çünkü insanların e, güvene ihtiyacı var. Güven almaları gerekiyor. Benim de aynı şekilde karşı tarafa, e, karşı taraftan güven almam gerekiyor. Yani bu artık müşteri e, danışman ilişkisinden çıkıyor bir yerden sonra. O güven bağını kurduktan sonra arkası dost, dostane ilişkiler oluyor ve arkası sürekli geliyor.
Dostane ilişkileri.
Şimdi ne kadar e, şeffaf çalışırsanız e, bu şekilde çok fazla bana geliyor, müşteri geliyor.
Hı hı.
Arkadaşlarım sağ olsunlar işte ya da iş yaptığım kişiler gönderiyorlar. Yani arkadaşımız dürüsttür, herhangi bir yanlış görmezsin, Neşe Hanım'la çalışın diye çok fazla güzel tepkiler geliyor.
Harika. Devamı da gelsin.
<laughs> İnşallah.
Evet, geçiyoruz bir diğer sorumuza. Bu meslekte başarıyı garantileyen ilk üç özellik nedir?
Disiplinli çalışmak, dürüst olmak, kendine güvenmek. Bu kadar. <laughs> Vazgeçmemek.
Gayet güzel.
<laughs> Yani bazı e, emlak sektöründe işler bazen yavaş ilerleyebiliyor.
Hı hı.
Vazgeçmemek, vazgeçmemek, kendine güvenmek çok önemli.
Sabırla.
Sabırla beklemek. Evet, bazen.
Beklemek.
<laughs>
Sabırlarınızı zorlayan işler olabiliyor.
Kesinlikle. Sabırları zorluyoruz ee, ve gerçekten belli bir süreci beklemek gerekebiliyor. Yani bunu bilerek başlamak gerekiyor emlak sektörüne.
Anladım. Peki arsa arazi uzmanıyım dediniz.
Evet.
İnsanlar arsa arazi yatırımı yaparken nelere dikkat etmeli Neşe Hanım?
Ee, ilk başta ne istediklerini tam olarak bilmeleri gerekiyor ve yatırımlarını ne şekilde değerlendirmek istiyorlar. Tarlaysa e, tarlanın konumu önemli. Yani bunu yatırım olarak mı alacaklar, ekip biçecekler mi? O şekilde bir e, bakmaları gerekiyor. Arsaysa imar durumu çok önemli oluyor arsaların. Yani o dediğim gibi kişinin isteğine göre zaten yönlendirmeyi yapıyoruz. Nasıl bir isteği, nasıl bir ihtiyacı varsa ona göre yönlendirme yapıyoruz.
Fizibilite analizinden sonrasında isteğe göre yapıyoruz.
Tabii tabii kesinlikle fizik analizlerden sonra yapıyoruz.
Tamam. Peki Bir dairede olmazsa olmaz özelliğiniz nedir?
Mutfak ve banyo. <laughs>
<laughs> Nasıl olması gerekiyor sizin için mutfak ve banyo?
Ee, ferah olması gerekiyor.
Hı hı.
Temiz olması gerekiyor. Bakımlı olması gerekiyor. Yani benim için e, hijyen olması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Peki.
<laughs>
Bir gayrimenkul danışmanının mesleki hayatında yapmaması gereken şey nedir?
Rahata kavuşması. Yani kendi işim, nasıl olsa öğlende giderim, işte sabah uyuyayım biraz daha, gece geç yatayım. <laughs> Yani biraz daha rahat bakılan bir sektör aslında. Mesaili olmadığını düşünüyor herkes. Ama e, iş öyle değil. Aslında kendi işimiz, daha çok sahip çıkmamız e, gerekiyor. Nasıl mesaili bir işe gider gibi kalkıyorsak aynı şekilde kalkıp günümüzü o şekilde geçirmemiz, gün planlamasını yapmak gerekiyor. Yani gerekirse haftanın planlamasını yapmak gerekiyor. Rahata ermemeliler kesinlikle. O ipin ucu bir kere kaçtı mı toparlamak aynen çok zor oluyor.
Bir daha yakalanmıyor diyoruz.
<laughs> O rahata ermemeliyiz.
Tamamdır. Geldik Burcu Hanım'ın sorusuna.
Evet.
Burcu Hanım sizin hakkınızda çok başarı odaklı, adımlarını güçlükle yere basan bir kadın. Bu iş için nelerden vazgeçer diye bir soru sordu.
Başarı için nelerden vazgeçer?
Başarı için nelerden vazgeçer?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, yirmi bir senedir e, iş hayatındayım. Daha önceden vazgeçtim. E, ailemden, kızımdan, e, sağlığımdan vazgeçtim. E, çok fazla e, işkolik bir insanım aslında baktığınızda. Oğlak burcuyum. <laughs> Ama e, şunu fark ettim ki aslında her şey bir denge. Hiçbir şeyden vazgeçmem şimdi. E, dengede olduğum takdirde her şey daha keyifli gidiyor. Özel hayatım ne kadar başarılıysa iş hayatım da o kadar başarılı oluyor.
Her ikisi de dengede tuttuğum sürece hiçbir şeyden vazgeçemem.
Her ikisi de dengede tutturmak, kesinlikle vazgeçmem. İkisi de benim için çok değerli, çok önemli. <laughs>
<laughs> Harika. Peki bir diğer Hadi Biraz Sohbet Edelim programımızda hangi danışmanı görmek istersiniz?
Tuğba Turan.
Tuğba Turan.
Evet.
Tamamdır. Sorumuz nedir? Tuğba Hanım'a.
Ee, Tuğba arkadaşımız çok hırslı, e, çok başarılı bir arkadaşımız.
Hı hı.
Çok güzel satışlar yapıyor. Ee, en zorlu satışını sormak istiyorum ona.
En zorlu satış hikayesi.
Evet, yani çünkü çok fazla e, strateji, e, zorlu anlarda çok güzel kendisi toparlayabiliyor. E, en zor satışını sormak istiyorum.
Tamam. En zor satış hikayesini Tuğba Hanım'dan bir diğer programımızda dinleyeceğiz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımızı yanıtladığınız için, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimlesiniz.
Ben teşekkür ederim. Evet, iyi ki sizinleyim. Ekinox ailesinde olmaktan çok mutluyum. Ee, gerçekten burası çok değerli. Tam istediğim gibi bir ofis. Sizler öyle. Ee, çalışan arkadaş, danışman arkadaşlarımız aynı şekilde. Çok mutluyum. Çok daha güzel işler yapacağız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun umarım.
<laughs>
Evet, bugünlük de Hadi Biraz Sohbet Edelim programından bu kadar. Bir diğer programımızda da Tuğba Hanım'la programa devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.